Şimdi akide iman ahlakını, ibadet kulluk ahlakını, muamelat sosyal ahlakı temsil eder diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Diyebiliriz. Geçen dersimizde yanılmıyorsam bayağı telefon aldım. Ben de aklımda tutamamışım demek. Ahlakı bozan, kişideki ahlakı bozan, tahrip eden unsurları sıralamıştınız. Bir zor, şiddet ahlaksızlık üretir demiştiniz.
Eyvallah. Taassup,
İkincisi taassup ahlaksızlık üretir demiştiniz. Üçüncüsü taklit ahlakı bozar demiştiniz.
ahlak,
Bir dördüncüsü daha var mıydı?
dünyevileşme.
Dünyevileşme. Dünyevileşme. Bunu unutmuştum. Bizi çok sık arayan, telefonla arayanlar olmuştu. Özel dostlarımız da aramıştı. Dünyevileşmeyi unutmuştuk. Onu da bir daha anmış olalım. Buradan da telefon açıp soranları ilave etmiş olalım. Ben dünyevileşmeyi unutmuştum. Onu da iletmiş olalım izleyicilerimize tekrar.